Kim o? Kimsin? Kimsin sen?
Bak, istersen ayakkabılarımı kırabilirsin. Ama önce özrümü kabul et. Sayın Leydim, hizmetinizdeyim.
Gerek yok. Yorma kendini.
Emredersin güzel kertenkelem.
Anlamadım.
Emredersiniz Leydim.
Aferin.
Evet, şimdi sen özür dile.
Neden özür dileyeyim? Ne yaptım ki ben?
Ben işi gücü bırakıp buraya geldin değil mi? Sen ayağını incittin diye. Meğerse yalanmış.
Yani ayağım gerçekten sakatlanmış olsa o zaman boşuna gelmemiş olacaktın.
Bunu demek istemedim ama...
Mesele şu ki ben seni özlüyorum ama sen beni özlemiyorsun. Senin sorunun bu.
Sence özlemiyor gibi miyim? Deli gibi özlüyorum. Ama ne yapabilirim ki? Ailem büyük sıkıntı altında.
Buradaki insanlar da öyle Nil. Böyle zamanlarda insan en çok sevdiğini düşünür. Üstelik burada kimse benimle ilgilenmiyor. Beni düşünen tek kişi sensin. Ve birlikte geçirdiğimiz son bir yıl hayatımın en güzel dönemiydi, inan. İlk defa birinin beni bile bile sevebileceğini hissettim.
Gerçekten seven insan işte böyledir. Bana bir bak. Ofisteydim ama seni görmeye geldim değil mi? Çünkü sen önemlisin. Biz önemliyiz. Sevgimiz önemli. Ne zaman abimle yengeme baksam birbirlerine olan sevgilerini görmemelerine anlam veremiyorum. Oysa böyle bir sevdaya sahip olan herkes çok şanslıdır. Biz de bunun değerini bileceğiz.
Tamam. Ben pencereden çıkayım. Abim ve Akşu gibi.
Hayır, hayır, hayır. Pencereden çıkma, olmaz. Herkes aşağıda hala. Demek istediğim biri seni görebilir. En iyisi arka kapıdan çıkman. Kayrav abi ve büyük babam döndü. Bunu Nil'e söylemeli miyim bilmiyorum.
Arka kapıma emin misin?
Evet eminim. Gel benimle. Gel.
Tamam.
Oradan sağa dön.
Sağ. Tamam.
Ne arıyorsun burada?
Yeter nine, daha fazla yedirme.
Canım, hiç olur mu? Burada olmadığın günleri telafi etmek şart.
Yürü.
Nil, sen...
Bırak onu bu...
Bir saniye amca. Sen buraya nasıl geldin?
Söyle, neden buradaydın ha? Akşu'yu seni desteklesin diye etkilemek için mi yoksa bizi gözetlemek için mi?
Amca izin ver, onunla ben konuşayım. Buraya nasıl geldin? Ne oldu?
Vanş, tut onu, bırakma. Gitmesine izin verme. Ben Abhimanyu'yu arayacağım. Gelip bizi gözetlemek için gönderdiği casusu almasını söyleyeceğim. Yoksa onu mahvederim.
Amca lütfen bir şey yapma. Nil, onlara söyle.
Seni görmeye gelmiştim yenge, şu boşanma meselesini konuşmak için.
Tahmin etmiştim.
Gizlice gelmek zorunda hissettim çünkü kimse burada olduğumu bilmesin ve sorun çıkmasın diye. Ama yanılmışım. Çok üzgünüm.
Aa, çok iyi, çok iyi. Ben de hemen Abhimanyu'yu arayıp kardeşinin ne mükemmel bir iş çıkardığını söyleyeyim.
Amca lütfen. Gitmesine izin ver.
Olmaz öyle şey. Bu...
Amca lütfen yapma. İzin ver Nil gitsin. Bugün mutlu bir gün. Bunu yapmayalım lütfen.
Akileş, bırak gitsin.
Burada dünya kadar şey oluyor ama Nil ortada yok. Telefonunu da açmıyor. Umarım başı belada değildir.
Tamam, git. Fakat bir şeyi sakın unutma. Bundan sonra hiçbir Birla bu eve adım atmayacak. Aksi halde yemin ederim ki hiçbiriniz bu evden yürüyerek çıkamazsınız, anladın mı? Abin Akşu'ya boşanma evrakını yolladığı gün bu kapı kapandı. Artık sizinle hiçbir bağımız kalmadı. Şimdi git buradan, kaybol.
Hadi Nil, cevap ver artık.
Onu sen istedin diye bıraktım abi. Yoksa böylelerini polise vereceksin. Şu cürete bak. İznimiz olmadan evimize nasıl gelebilir? Bundan sonra evin yakınında bile görsem canına okurum.
Amca lütfen Birlaları unut artık. Neden onlara bu kadar önem veriyoruz? Biz önümüze bakmalıyız. Öyleyse ne diye sürekli geriye bakıyoruz söyle. Hayat devam ediyor. Biz kendi işimize bakalım. Geçmişte olan bitenden yeterince çektik. Ama hala bunları düşünecek olursak bütün günlerimiz aynı şekilde geçer. Hayatımızın geri kalanını acı ve keder içinde yaşamaya devam ederiz. Ninem haklı. Bugün uğurlu bir gün. Yeni bir başlangıç yapalım lütfen. Lütfen.
Zamanımızı hayatımızın artık bir parçası olmayan insanları korumakla harcamayalım. Bugün hastanemizi geri aldık. Biz yaptık. Hastanemiz yeni bir başlangıç yaptı. Bunu kutlamalı ve önümüze bakmalıyız. Yapmamız gereken şey bu.
Geçmişi
Geride bırakalım. Hadi. Gitmeden önce sana şu kadarını söylemek istiyorum. Benimle yolun bir daha kesişmeyecek, o kadar. Benim aşık olduğum o yüz, o ses sonsuza kadar değişti artık. Bir imzayla bu evliliği bitirmek senin için bu kadar kolaysa eğer hemen bitirelim o zaman.
Sözün anlamını yitirdiği yerde konuşmak faydasızdır. Artık kararlarımı ben vereceğim. Onu sesim, cesaretim ve kimliğim yapacağım. Akshara Goenka mutluluğu ve kimliği için asla kimseye bağımlı olmayacak.
Artık önemli olan tek şey hastanemiz ve ailemin mutluluğu. Onlar için elimden gelenin en iyisini yapmalıyım. Annemin hızla iyileşmesini sağlamak, ailemin yanında olmak zorundayım. Aşk acı olduğu kadar bir lütuftur.
Aşk susuzluk kadar rahatlama.
Zaman zaman başını döndürür, zaman zaman huzursuz eder.
İnsanı mutlu ettiği kadar kederi de yaşatır.
Bizimki bir tutkuydu, yaşandı ve bitti.
Hayat devam edecek. Ne kadar zor görünse de.
Hayat devam etse de yürüdüğümüz yol kolay değil.
Yorgun düşsen de, tükensen de
devam etmeye mecbursun.
आज बिजली भी गिरवानी है, फायर भी लगवानी है, जो तू आके बेबी हमरे साथ मां।
आ आ आ के
कमरिया हिला दे हिला दे हिला दे हिला दे हिला दे हिला दे नजरिया मिला दे मिला दे मिला दे मिला दे मिला दे मिला दे कमरिया हिला दे मिला दे।
Herkes acısıyla kendine göre başa çıkmaya çalışır. Bazıları bir şeye odaklanmaya çalışır, bazıları da dikkatini dağıtır.
Ben Akshara ve abinin boşanmasına karşıyım.
Ben de. Ama elden ne gelir ki?
Bir şey yapmak gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.